Efendim hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs>
Ee, daha önce gelmiş miydiniz?
Hayır, hayır.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Kedilere bak.
Kediler burada.
Ay, çok fazla. <laughs>
Anam.
Çok güzeller ama ya.
Bir de yavrularımız var orada, bak
O
Çok
burada.
annesi, bunlar hepsi onun yavrusu.
çok gördüm.
<laughs>
Ha, bunlar? Ha, bunlar da var.
Bunlar büyük.
Onlar var orada.
Yavrular öbür taraf. Ama bir tane orada sandalyenin altında. Hemen sizin
Ha,
<laughs>
Onu,
önünüzde.
o yaramaz.
Evet o.
bu hepsinin annesi. Onun, onun, onun. <laughs> Şu ortadaki.
Hangisi?
Evet, önündeki evet.
Bu mu?
O hepsinin annesi. O kaç senedir bizde.
Anam, anam, anam.
İstanbul'dan kurtulalım dedim.
<laughs> Şunlara bak.
Şunlara bak ya.
Heh.
Ey, dolu dolu.
Ya? Bu işler böyle işte bak arkadaşlar. Bunlar ya bunlar bizim can dostumuz ya arkadaşlar. Vallahi işte. Heh.
Tek anne, hepsi onun yavrusu. Hepsi büyümüş.
Ya.
Güzel olsun istedik, bilmiyorum.
Ama güzelliği orada zaten.
Umarım. Evet evet evet.
Ee, biz biz ona onu beğendik yani o halini beğendik.
Evet evet.
Ve tahmin ettiğimiz gibi bulduk değil mi Edo?
Evet, evet.
Abi ben al fotoğrafı çek.
Evet.
Başka bir fotoğraf yok bizde. Onun suyunu getirecektim, evet.
Çok güzel. Hocamın suyu da özelmiş, çay suyu.
Neredenmiş?
on beş kilometre ötede dağ var. Gülpınar.
Hı hı.
Gülpınar'a giderken oradan geçiyorum ben.
Biz oradan gördük Gülpınar köyünü.
Nereden?
Gülpınar diye geçmedik mi buraya?
Gülpınar. Yok, buradan geçiyor. Ayvacık. Assos'a geldiniz.
Evet.
Assos'tan buraya.
Bir Gülpınar yazısı yok muydu?
Buradan Babakale tarafı.
Ha, o Babakale tarafından.
Babakale tarafında.
Babakale bu taraf, değil mi?
Evet. Batıda.
Tamam.
Türkiye'nin en batı noktası.
Öyleymiş.
Evet.
Şurası da e, Sokak Ağzı plaj, plajı.
Bura, sokak ağzı. Evet, burası biz sokak ağzına bağlıyız. Bizden öte arka tarafımız Sivrice.
Evet.
O taraf Sivrice.
Koyu. Evet. Yani.
Çok güzel bir görüntü var. Yoğun. Çok çok.
Günaydın.
Günaydın. Babakale, hadi.
Babakale. <laughs> Hadi güle güle.
<laughs> Hadi.
Yolunuz açık olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet. Çok güzel.
Siesta?
<laughs> Hocam şimdi sağ tarafa gidiyoruz.
Vallahi.
Vallahi. <laughs> Şu tarafa doğru yürüyeceğiz.
Assos'a mı?
Yürüme, yürüme, yürüme şeye Sivrice.
Aha.
Ha Sivrice'ye mi?
Ha, yakın yakın.
Ha tamam tamam tamam.
Bir keşfedelim neymiş bakalım.
Görüşürüz.
Tamam görüşürüz.
Baksana tombilik.
Bu eski zeytin değil mi?
Bunlar hocam bak.
Çok lezzetli olur onlar.
Ben diyeyim sen yüz yıl sen de fazla tabii yani.
Oo. Asıl zeytin bunlar.
Bunlar. Bunları suluyoruz. Hemen götürüyorum fabrikaya çektiriyorum. Zeytinyağına dönüştürüyorum.
Mis gibi.
Ee, hiç biz şey yapmıyoruz. İlaç falan kullanmıyoruz. Çevrede kullanan çok.
Çok doğru.
Hmm.
Onun için bizim hani soğuk sıkma diyorlar ya. Soğuk sıkma eski fabrikalarından kalan bir tabir.
Evet. Evet.
Ee, çuvallara, harallara koyarlardı. Bu on tonluk şeyler üstüne gelirdi sıkma.
Hı hı.
Şimdi fabrikaya götürüyorsun. Akşam iki üç saat öyle bir harmanlama olayı var. Ezme olayı. Ee, iki üç saat sonra sana yağını veriyor.
Veriyor değil mi?
Ama işte bayağı bir sahtekarlık çok. Ne diyeyim yani.
Ya artık her yerde maalesef.
E çünkü yani iyi verim alıyorlar o sahtekarlıktan. İyi para kazanıyorlar.
Tabii.
Dolayısıyla evet insanlar yapıyor burada.
Siz kendiniz kullanıyor musunuz, satıyor musunuz?
Biz e, bizim beş altı dönüm bir daha e, iki tane zeytin tarlamız da var.
Ayrıyeten yeriniz var.
Bir de bahçemiz var. Mesela buranın geleneği çok farklı. Şu e, sınırda olan ağaç bizim. Kayınvalidem o zaman demişler ki bu senin ağaç senin. Hani geline şey verirlerdi ya.
<laughs> He.
E, burada burada. Ya şuradaki iki ağaç senin. Ben de gelince şaşırdım dedi.
Allah Allah.
Kayınvalidem diyor bu ağaç benim. Burada da üç dört ağaç var böyle milletin başka sınırları içerisinde.
He. Allah Allah.
Tarla tarla kişinin mesela. Ama bizim ağaç bizim.
Tarla ama ağaç şahsın. Evet.
Kişinin. Burada öyle.
Enteresan.
Ee, bir de bizim ayrıca zeytinlerimiz var. Yani oradan fazla kalanı satıyoruz açıkçası. Yani ne yapalım.
Satıyorsunuz. Doğrusunu yapıyorsunuz. E biz de alırız sizden ya.
Ama
Sevgili hocam. Olduğu zaman.
Varsa alırsın.
yani varsa varsa alırsın.
Varsa alırsın.
Şimdi hanım sorumuz.
Yaz.
Elma ağacının, zeytin ağacının altındaki toprağa e, e, zirai ilaç verirseniz beş yıl o zeytini tüketmeyin. Yağını da tüketmeyin, elmayı da
Oo.
Hmm.
tüketmeyin. Burada biz asla doğalın dışında bir şey yapmıyoruz.
Hmm.
Kendi sağlığınız için değil mi?
Çünkü kendi, evet kendimiz için. Evet.
Doğrusunu yapıyorsunuz.
Ee, şimdi zeytinyağım var mı yok mu bilmiyorum. O işler hanım bakıyor. Ben evet.
Hey!
<laughs> Ya söylerim eğer varsa elinde hani şimdi
Sıraya yazılırız ya. <laughs> Evet.
Varsa alırız hani şey en azından salatalara banmalık yani.
var. Bak yani çok çok doğaldır onu demek istedim ben.
Ha, tabii.
Olur, olur hocam, olur.
Hmm.
Bu şeyler ne kadar, bu yan arsa ne kadar fiyatı?
Ya Eda Hanım hiç bana fiyat sorma, bilemem mi?
Satılık yoktur.
Hmm.
Yani yok. Satmıyor ama diyelim ki zorda kaldı sattı, fiyatı bilemem ben öyle bir
Ha, o zaman satmaz.
Fakat çok beğendik orayı ya.
şimdi aracım yok. Ya buralar çok keşke satsa.
Cam orada güzel. Bu dayının yeri de güzel de o da satmıyormuş.
Ya dayının yeri, dayı, dayı. Ama bana derseniz ki hocam hani burası satılırsa bana telefon et.
Dedik, dedik,
E, o zaman size not ederim yani başka
Ha olur.
dedik,
bir şey
Aha.
dedik komşu oluruz sizinle.
yapmam yok yani. Ha, yani sevinirim niye?
Aynen.
Yani sizden sonra gelen kimse yok. İster ay yarın bu saatte çıkın.
Ha, rahat. Tamam.
Eyvallah hocam.
Hiç sıkıntım yok
<laughs>
Kahvaltımızı ederiz en azından.
benim yani. Ya kahvaltınızı edin, öğleden sonra denize girin, bu saatlerde gidin.
Tamam.
Yani hiç şey yok.
Tamam.
Tamam hocam.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Öyle bir derdiniz olmasın.
<laughs> Çok sağ ol.
Kimse yok çünkü ben burada.
Teşekkürler.
Rahat olun.
Tamam.
Ona
Tamam.
Sağ olun hocam.
iyi ki
Teşekkürler hocam.
Teşekkür ediyorum.
şey yaptın.
Sağ ol.
İstediğin kadar doldur. İstediğin gibi doldur diye sana bırakıyorum.
Harika. Tamam.
Yani keyif sen olsun diye. Yok.
Büyük istedi zaten adam.
Yoksa hani ben doldururum senin bardağını ama dedim keyifli yaşasın. Evet.
Tavşan kanı.
Vallahi tavşan kanı. Ben öyle yazın burada bağırıyorum. Tavşan kanı çıktı diyor.
<laughs> Hmm, teşekkürler.
Afiyet olsun. İşte bu da bize bir tanışma vesilesi oldu. Böyle oluyor zaten ya.
Evet. E, bu işler böyle hocam ya.
Dostluklar böyle. Hiç vallahi.
İşler güçler.
Ha, öyle ya, ne yapalım işte bak temizlik yaptım.
İyi
Vallahi öyle.
Elimize geçeni atıyoruz depoya.
yaptınız.
Elimize geçeni atıyoruz ya arkadaş.
Ama o depodan bu çıktı yani. Bravo.
Oho, daha yarısı çıktı.
<laughs>
Öbür. Kardeşim çok memnun oldum.
Hocam her şey için teşekkür ederiz sizlere.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.
Tekrar görüşmeyi ümit
Sağ olun, var olun.
Faysal Bey'di değil mi?
ediyoruz.
Evet.
Tamam. İsmail değil.
Mehmet Faysal diyorlar ama nüfusta da Feysel diye geçiyor benim.
İsmail diye geçiyordu. <laughs> Feysel tamam.
Öğretmenlikte diploma Faysal.
Faysal.
Bu işte bu altmışların şeyi, nüfus müdürünün şeyi yanlış
Herkes bir şey söylemiş.
<laughs>
oldu gitti. <laughs>
Güzel yakışıyor.
Zeytin ödememizi gönderdik
Tamam, çok teşekkür ederim.
Gitti. Çok teşekkür ederim.
hesabınıza.
Tamam,
Çok
Biz teşekkür ediyorum.
tamam.
teşekkür ederiz.
Ellerinize sağlık. Hoca hanım buyurun lütfen.
Çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Tamam.
Çocuklarınıza çok selam.
Baş
Tanıştınız.
Söyleriz.
üstüne
Ne zaman
Öpüyoruz
sizler de.
isterseniz bekleriz yine
onları.
İnşallah
her
Çok teşekkür ederim.
onları da seneye getiririz.
Biz teşekkür ederiz.